Murat Bey, tekrar hoş geldiniz. Teşekkürler. Bugün 9. kez Private Label Zirvesi'nde bir aradayız. Sizin de çok büyük emeğiniz, katkınız var. Çok da güzel bir gün geçirdik aslında. Sizin özelinizde Private Label Zirvesi nasıl geçti? Özellikle beklentiler noktasında buradan çıkacak sonuçlar önemli. Neler söylersiniz Private Label sektörü ve bugün zirveye ilişkin?
Evet, biz Private Label'a uzun zamandır katılıyoruz. Son senelerdir de platin sponsor olarak zirvede bulunmaktayız. Her sene olduğu gibi bu sene de gerçekten Private Label ailesi yeni işbirlikleriyle açık olarak burada birçok kişiyle beraber oluyorlar ve Private Label ailesinin gelişmesine katkıda bulunuyorlar. Bence çok faydalı, hatta belki senede iki defa yapılması gereken bir zirve. Gayet güzel geçiyor.
Senede iki kez diyorsunuz.
Evet, çünkü bir ilk seferinde yani zaman kısıtlı, bir tarafta bu kadar insanı bir oyalamak gerekiyor. Sağ olsun konuşmacılar da sağlıyor, verimlilik sağlıyor ama bence kısa geliyor.
Değil. Peki, buradan iletmiş olalım öyleyse biz de Plat Derneği'ne bunu. Bu sene sizin özelinizde nasıl geçti? Hem Sapro özelini sormak isterim hem de siz aynı zamanda pek çok markete de aynı zamanda private label ürünler üretiyorsunuz. Orada da ayrı bir pazarınız var. Sapro olarak zaten Türkiye'nin en büyük üreticilerinden birisiniz. Nasıl bir yıldı bu sene?
Yani Sapro bildiğiniz gibi sadece ıslak temizlik mendili üreten, ıslak mendil uzmanı bir firma. Ağırlıklı ihracat yapıyoruz ve bu ihracatın sonucunda da 2024 yılında tüm dünyada olduğu gibi hem Türkiye'de hem tüm dünyada bazı ekonomik problemler baş göstermişti. Ama 2024 yılın sonuna doğru özellikle Avrupa ve Amerika'da bu problemler bitmeye başladı. Türkiye'de de umut ediyorum ki yavaş yavaş bu enflasyonist ortamdan çıkıp daha stabil bir ortama geçiş yapılacak. Sapro Türkiye'de hemen hemen tüm zincir marketlere private label ürün yapan bir firma. Biz artık bugünkü sunumumuzda da gösterdik. Sapro ile geleceğe adım at mottosuyla yola devam ediyoruz. Burada anlamı şu, şirketler artık özellikle private label şirketler biraz değişmek zorunda. Yani private label anlamı özel üretim, fakat markalı üretimle arasındaki farka baktığınız zaman biraz markalı üretimin markalının altında arkasında kalıyorlar gibi. Artık inovasyon olsun, sürdürülebilirlik olsun, bu gibi konulara Ar-Ge'lerini geliştirip yatırım yapmaları gerekiyor. Çünkü dünya da bir değişim halinde ve bugünkü raporlardan da gördük. Türkiye'de %25 gibi bir özel markalı Ürün oranı var satışlarda. Bunları daha da yükseğe çıkacağı muhakkak, çünkü tüketici artık sırf fiyat odaklı bakmaktan yavaş yavaş artık yenilikçiliğe, inovasyona, sürdürülebilirliğe, o ürünün dünyaya ne kadar yararlı olduğuna kadar araştırmalara başladı ve bunlara da bizler karşılık vermek zorundayız. Sapro olarak zaten bunu gördük ve senelerdir bu konu hakkında çalışıyoruz. Mesela dünyanın ilk kompostlanabilir mendilini yaptık. Burada kumaş kendi üretimimiz, yeni yatırımımızda kumaşı üretiyoruz ama içinde kullandığımız kimyasallar da tamamıyla doğa dostu, ambalajı doğa dostu. Dolayısıyla bir mendili komple olarak kompostabilir yapabilen ve biyoçözünür yapabilen bir ilke başardık. Bununla ilgili patent çalışmalarımızı da yaptık. Böyle insanların, firmaların artık çeşitliliğe doğru gitmesi gereken bir döneme girdik. Burada da yolumuza devam ediyoruz.
Hem tüketici de artık dediğiniz gibi çevreye ne kadar faydalı ve ne kadar verim sağlayabilirim, ne kadar aslında geri dönüşüm noktasında da katkı sağlıyor. Bunların hepsini ölçüp biçip tartıyor. Bilinçli tüketici demek daha doğru herhalde eskiyle yeniyi kıyasladığımızda. Sizin private label özelinde, çünkü burada hani çok büyük bir markasınız, aynı şekilde kaliteyi de düşürmeden farklı ürünler üretiyorsunuz. Burada nasıl çalışmalarınız var?
Bizde şöyle bir kere 25 kişilik bir Ar-Ge kadromuz var. Türkiye'de de Ar-Ge'de ilk 250'ye giren bir firmayız. Bazen 250, bazen 250'nin biraz üstü oluyor. Ama Türkiye genelinde Ar-Ge yatırımları olarak ilk 250-300 firmanın arasındayız. Dolayısıyla güçlü bir Ar-Ge, güçlü bir teknoloji ve devamlı inovasyona çalışan bir akıl olması gerekiyor. Çünkü başka türlü gelişimde sağlayamıyorsunuz. Bizim en büyük, dediğim gibi Ar-Ge birinci, bir de yaptığımız yatırımlar, doğa dostu ürüne özelinde yaptığımız yatırımlar, teknolojik olarak yaptığımız yatırımlar tamamıyla bize bir sınıf üste çıkıyor diye düşünüyoruz.
Private Label'daki büyümeyi nasıl görüyorsunuz peki bu açıdan baktığımızda?
Yani bu yıllar itibariyle devamlı gelişen bir büyüme var. Yani biz 9. sene burada, belki 9, belki 8 seneye kesin katılmışızdır. 8 senedir devamlı da takip ettiğimiz gibi pandemide biraz daha sıçrayış oldu. Ama devamlı lineer bir artış var. Ve bu artış da devam ediyor. Dediğim gibi bir süre sonra artık bu da bir marka. Yani private label markası değil, özel markalı gibi Başka bir marka doğuyor, yeni bir marka doğuyor. Dolayısıyla artık biraz şirketlerin bu markayı normal özel marka gibi yönetmeye başlaması gerekiyor ki tüketicilerin de beklentisi bu bence. Bu da kolay bir şey değil. Yani hadi yapalım diye olacak bir şey değil. Tamamıyla stratejik olarak bazı kararlar alıp bazı uygulamalara geçmeleri gerekiyor ve bu uygulamaları da yavaş yavaş gündeme alıp başarmaları gerekiyor.
Sizin kendi özelinizde yeni inovatif ürünlerden bahsettiniz ama 2025 yatırımlarınız, öngörüleriniz neler? Hem Sapro özelini sormak isterim hem de Private Label'daki bu gelişimi, büyümeyi nasıl bekliyorsunuz 2025 sürecinde?
Yani 2025'te zaten biz Endüstri 4.0'a geçiş yapmış bir şirketiz. Fakat o hiçbir zaman biten bir olay değil. Yani süreçlerimizi dijitalleştirmeye başladık. Daha çok otomasyona yönelmek istiyoruz. Bugün de genel konu oldu. Sorunlardan bir tanesi de insan. Daha rentable insanı kullanabilmemiz için bazı şeylerde otomasyona geçmemiz lazım. O otomasyonda insanla yönetilen değil, makineyle makinenin yönetmesi gereken bir otomasyon. 2025'te ağırlıkla özellikle paketleme bölümümüzde bu otomasyonlara devam edeceğiz.